Merhaba arkadaşlar, Ritmik Mutfak'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tulumba tatlısı yapacağım. Eminim ki bu tulumba tatlısını yaptıktan sonra kimse hazır tulumba tatlısı almayacaktır. Bu tulumba tatlısı çok kolay. Yapılması gereken tek şey püf noktalarına uymak. Uyduğunuz sürece emin olun ki tulumba tatlısı çıtır çıtır olacak ve hiçbir şekilde yumuşama olmayacak tulumba tatlılarınızda. Malzememize gelirsek eğer, iki su bardağı yoğurdum, iki tane yumurta akım, bir su bardağı irmiğim, bir çay bardağı sıvı yağım, üç su bardağı elenmiş unum. Püf noktalarının birincisine gelirsek eğer arkadaşlar, tabii ki de şerbetimiz. Ben bu şerbeti dün akşam kaynattım. Kaynattım ve buzdolabında bir gece beklettim. Püf noktası bu arkadaşlar. Şerbetinizi kaynatıyorsunuz bir gece önceden. Bunu buzdolabında bekletiyorsunuz. Şerbeti soğuk olduğu zaman emin olun ki tulumba tatlarınız çıtır çıtır olacaktır. Ölçüsüne gelirsek eğer, bir kilo şekere altı çay bardağı su. Bunu kaynatıyoruz arkadaşlar. Kaynattıktan sonra on kaynamasına yakın on dakika daha kaynatıyoruz. Kaynattıktan sonra altını kapatıyoruz ocağımızın. Dediğim gibi bir gece buzdolabında kesinlikle bekletiyorsunuz. Birinci püf noktamız bu arkadaşlar. Dilerseniz malzemelerimizi karıştıralım. Evet arkadaşlar, hiçbir şekilde miksere gerek yok. Elinizde kaşık veya herhangi bir çırpıcıyla bu işlemi yapabilirsiniz. Yumurta aklarımı, yoğurtlarımı ekliyorum. Diğer yoğurdumu da ekledim. Daha sonra sıvı yağımı. Bunları bir karıştırıyoruz ilk önce. Sıvı bir kıvam elde edelim. Sıvı kıvam elde ettikten sonra irmiğimizi, irmiğimizi ekliyoruz. Karıştırıyorum. Videonun başında söylemeyi unuttum arkadaşlar. Bir pakete kabartma tozu ekleyeceğiz. Elenmiş unumun içine, ununuzu bu arada kesinlikle elemeyi unutmayın. Kabartma tozumu ekliyorum. Böyle bir harmanladıktan sonra yavaş yavaş unumu ekliyorum.
Çırpıcımı bir kenara aldım. Gördüğünüz gibi cıvık bir hamur ama eliniz dediğiniz gibi hiçbir şekilde yapışma yapmıyor elinize. Cıvıklığından kesinlikle korkup da sakın un eklemeyin. Dediğim gibi un ölçülerini, ölçülerini tam yaptığınız zaman bu tulumba tatlısı muhakkak tutacaktır. Evet arkadaşlar, hamurumuzun kıvamı oldu. Ben şöyle bir tane uzun aparat aldım. Benim ölçeğim. Sizin evinizde su bardağı da olabilir, büyük, fark etmez. Bunun amacı şöyle krem şanti torbasının ucuna şu şekilde uç takıyoruz. Bunu kolay doldurabilmemiz için bu şekilde koyacağım. Torbamız doldu. Torbamızı şimdi yavaşça kaldıralım. Gördüğünüz gibi tulumba hamurumuzun kıvamı bu. Aparatımızı da doldurduk. Şimdi kızartma işlemine geçelim. Evet arkadaşlar, ocaklarımın altını yakıyorum. Ocağımın altını yaktıktan sonra tenceremin yarısına kadar sıvı yağ dolduruyorum. Evet, yağımı da doldurdum. Şu an yağımın kızgınlaşmasını bekliyorum. Kızgınlaştıktan sonra tulumba tatlılarımı pişirmeye başlayacağım. Evet arkadaşlar, yağım kızgınlaştı. Ben e, mutfağımda devamlı kullandığım bu makasımla beraber tulumba tatlımı keseceğim. İlk önce makasımı yarısına kadar yağa batıralım. Tulumbalarımızı kesmeye başlayalım.
Evet arkadaşlar, tulumba tatlılarını görmüş olduğunuz gibi hazır servise. Sesi de duyuyorsunuzdur. Her tarafa vuruyorum. Bu gördüğünüz çıtır çıtır tulumba tatlısı olan bir ses. Çıtır çıtır, istediğiniz gibi yiyebileceğiniz bir tulumba tatlısı. Bayatlamayacaktır, yumuşamayacaktır. Çok güzel ve lezzetli. Benim elimdeki aparat küçük, küçüktü. Yani tulumba tatlısının aslında aparatları daha dişli. Şuralarda daha çok çizgiler olması gerekiyor. Elimde benim öyle bir aparat yoktu. Eğer imkanınız varsa ya da elinizde varsa onları kullanabilirsiniz. Önemli olan bence görünüş tabii ki önemli ama tat daha önemli. Tadı güzel olursa devamlı tarifleri yaparsınız. Tulumba tatlım bu. Ben bunu dört saat beklettim dolapta. İyice şerbetini çekti. Hala da görmüş olduğunuz gibi çıtır çıtır. Şimdi benim dört tane böyle porsiyonluk tabaklarım var. Ben bunlara koyacağım. İsteyenler arkadaşlar dediğim gibi küçük de sıkabilir ya da uzun, ben küçük sıkmayı tercih ettim. Bu sizin tercihinize kalmış bir şey. Tulumbalarınızı halka şeklinde de sıkabilirsiniz. Halka tulumbasını biliyorsunuzdur hepimiz. O şekilde de sıkabilirsiniz ya da böyle küçük ya da orta boy. Dilediğiniz gibi arkadaşlar. Benden bugünlük bu kadar. Diğer tariflerle buluşmak dileğiyle hoşça kalın.